Bulundu. Tam olarak tam yüzde yüzüne vakıf değilim ama e, ya ben yapamayacağım, ben oynamayayım.
Kalk hadi okula gideceksin, kalk. Okula gideceksin. Okul vakti.
E, işte şurada ben de gidip oynamasın.
Kalk. Okul vakti kalk.
Onlara ekstra verelim. Mecburi bir seçim hakkı olsun.
Nöbetten mi geldin sen?
İbrahim'e kalsın gibi bir e, söylemler oldu.
Kalk lan.
Yani bu kadar kabullenmiş çaresizlik, bu kadar e, kaybetmeyi e, kabullenmiş insanlar beni sevindiriyor.
Daha elimde bile uyuyor ya.
Çünkü bize karşı oyun alamayacaklarını biliyorlar. Bizim gücümüzün de farkındalar.
Aslında kötü değiller ama bence iyi değiller. Daha kabiliyetli öyle söyleyeyim.
Al.
Bence de. Yine onlar bizim kabullendi artık, anladın mı?
Aşağı düşecek bu da şimdi.
Kabullendiler, psikolojileri
Şunun yatışa bak.
O bizde bir de böyle e, bitirici hareketler yapacak çok adam var.
Evet.
Hani sekizde dokuzda çıkıp şov yapacak. Onlar o haftalar sen mi oynayacaksın, ben mi oynayacağım?
Hiç oralı değil bak. Kalk kalk.
Korkuyorlar.
Yani ya beş olmuş, altı olmuş, ben oynamayayım da ona kalsın.
Okula gideceksin kalk. Şşt. <laughs>
Yani bu nasıl Burada sen savaşmaya geldin.
Ama bu çok ayıp bir şey ya.
Burada ne olursa olsun oynamak zorundasın.
Nasıl yatışları Allah aşkına şunların ya.
Bir kez kaybettin. Üçüncüye çık, yine kaybet ama daha iyi kaybet. Yani ben oynamayayım, e, çok aciz bir tavır oldu.
Ehli keyif bunlar.
Hani ben aslında dün oynarken onu söylüyorum.